Daha ve destek inşallah. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Hakkınızın hayırlısı olsun.
Amin. Dua ve destek bekliyoruz inşallah sizden. Vatandaşımızın sorunları hakikaten has safhada. Özellikle geçim sorunu.
Yeniden Refah Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Adem Güney, sanayi esnafı ile tekrar bir araya geldi.
Var mı bizden bir isteğiniz? Bu sefer refah olur mu? Ne dersin?
Bakacağız.
Yeniden Refah'ın Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Daha destek istiyorum senden. Bu sefer refah diyelim inşallah. Büyükşehir Belediyesi'nin sanayide e, altyapı sorunlarıyla alakalı ilgisizliği, alakasızlığı e, esnafımızı bayağı bunaltmış durumda. E, özellikle de bu Gülsan Sanayi Sitesi ile alakalı yapmış olduğu icraatlarda, almış olduğu kararlarda bir adaletsizlik söz konusu.
Canik ilçesinde bulunan Gülsan Sanayi Sitesi esnafını ziyaret eden Güney, esnafları tek tek gezerek taleplerini dinledi.
İyisiniz.
İyi hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Dolaşıyoruz. Daha destek.
Bir şey ikram edelim.
Sağ olasın. Bir selam vereyim. Değişimi inşallah refahla yapacağız.
İnşallah.
Gene gelecekler çeşit.
yirmi beş seneden beri bu ülkeyi yöneten onlar.
Onlar tabii.
Ama iki bin otuz bir Aralık'tan sonra her şey düzel, pardon Mart'tan sonra her şey düzelecekmiş.
Hem ülke hem şehrimizi.
Bunlar geleceklermiş, her şey düzelteceklermiş. Sanki bu ülkeyi başkası yönetiyor.
Hayat pahalılığının sebebi ne?
Ee, şey, faiz düşecekti.
Faizdi.
Faiz, faiz Abi
Yani faizi düşürdü düşürdü. Sonra ne oldu? Seçimlerden sonra?
bak düşerken
Hayır, hayat pahalılığının sebebi faizin düşüklüğü tekrar çıkar. Böyle ülke yönetilmez.
düşerken ayrı.
Vatandaş e, kararını verecek, değiştirecek abi. Dua ve destek istemeye geldik. Ne dersiniz çocuklar? Bana oy verir misiniz? Dua eder misiniz?
Dua ederiz.
Biz geldiğimiz zaman ne diyoruz? Ahlaklı belediyecilik. Ahlaklı belediyeciliğin temelinde adalet yatar. Yerelden başlar bu adalet. Adil düzeni inşallah yerelden başlayacağız. Burada biz Gülsan Sanayi Sitesi esnafına bir toplantıda projemizi anlattık. Nasıl bir çözüm olacak?
Başkan adayı Adem Güney yakın zaman sonra yıkımı gerçekleşecek Gülsan Sanayi Sitesi esnafının zararını karşılayacaklarını belirterek yeni sanayi sitesinde iki katı büyüklüğünde dükkanlar verilecek dedi.
Biz buraya bir bilirkişi heyeti oluşturacağız. Esnaf, oda ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetkililerden müteşekkil bir heyet. Buranın kıymetini, değerini biçecek, metrekare bedelini, yukarısının da Toybele'nin de bedelini biçecek. Aradaki farkı ya esnaf ödeyecek ya da belediye ödeyecek. Mesela burasını bin liraya tespit edildi metrekaresini. Yukarıyı beş yüz liraya tespit edildi. Burada vatandaşın kaç metrekare yeri var? yüz metrekare yeri var. yüz bin liraya yukarıda iki yüz metrekarelik yer alabilir. yüz metrekaresine karşılık yukarıda iki yüz metrekarelik iş yeri teklif edeceğiz. Geri kalan daha fazla dükkanlar, iş yerleri açılacak. O iş yerlerini de ihaleyle satarak esnaf haricinde buradaki tüm esnafın ihtiyacını karşıladıktan sonra Fazla yapılan iş yerleri ihaleyle satılacak. Oradan elde edilen gelirle de e, oradaki iş yerleri yapılacak, inşaat yapılacak. Yani ne vatandaş mağdur edilecek ne de kamu mağdur edilecek. Kamulaştırma bedeli ödenmeden vatandaşla anlaşmayla, sulh yoluyla burayı belediye terk edecek, oradan iki yüz metrekare yer alacak. Bu şekilde olursa vatandaş da mutlu olur. Vatandaşın mutlu olduğu şehirler mutlu şehirler olur.
Ayrıca Güney, Büyükşehir Belediye çalışanlarının haklarının geri ödeneceğini vurguladı.
Büyükşehir Belediye Başkanı, şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanı geldiğinde belediye çalışanlarımızın, ben ne dedim? İnsanlarımızı mutlu edeceksin. Hele aile olarak kabul ettiğin belediye çalışanlarını da mutlu edeceksin. Yanına onlar çalışacak, hizmet üretecek ki sen başarılı bir hizmet sergileyesin. Başarılı bir belediye başkanı olasın. Sen çalışanı mutlu etmedikten sonra mutlu hizmet alamazsın. Güzel, iyi hizmet, şahane hizmet alamazsın. Onlar mutlu olması lazım. Çalışanın mutlu olması lazım. Gelir gelmez hemen e, özlük haklarını, kazanmış haklarını durdurdu, ödemedi. Ne oldu? Herkes gitti, çalışan mahkemeye verdi. Çünkü hak bu. Sözleşmeden kaynaklı hak. Gitti mahkemeden bu hakkını aldı. Bine yakın dava dosyası açıldı. Her bir dava dosyasında yaklaşık yirmi bin lira avukatlık vekalet ücreti ve mahkeme masrafı oldu. Bunu da ödedi. Yasal faiziyle birlikte belediye ödedi. Bin dosya yirmi trilyon yapar ya. İşte israf dedik. Böyle beceriksiz, e, bilmeyen insanların iş başında, ehil olmayan insanların iş başında olmasıyla kamu, millet zarara uğratılıyor. Biz geldiğimiz zaman ilk işimiz belediye çalışanlarımızı bir aile olarak, aile ferdi olarak göreceğiz ve onların haklarını kendilerine teslim edeceğiz. Onlar mutlu olacak, biz de mutlu olacağız. Onlar güzel işler yapacak ki biz de güzel işlere imza atmış olacağız. Belediye çalışanlarımızın geçmişten gelen tüm haklarını iade edeceğiz süratle. Onlarla beraber çünkü hizmet edeceğiz. Onlar olmazsa biz ne yapabiliriz ki?